Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen 50. bölümünden muhteşem bir kare getirdik. İşte Serkan ve Kiraz'dan muhteşem kareyi sizlerle paylaşıyoruz. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haberler Peri Masalı kanalında bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.